Ama bir arı.
Zeliha'cığım.
Merhaba.
Sizi yakaladım. Arkadaşlar kameramız niye şu an böyle gözüküyor? Yani niye şu an her yeri alıyor? Çünkü e, her yer modunu açtım. Kameramızda böyle bir mod da var. İsterseniz her videomuzu bu modla çekebiliriz. Evet. Bayağı büyük gösteriyor. Elimi kocaman gösteriyor.
Abla elini bir daha gösterir misin?
Bak. Evet, e, bu modu neden açtım?
Benim elimi.
Çünkü saklambaç oynayacağız. Sen bunu biliyor muydun?
Hı hı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Evet. Tamam. Ben sayacağım. Siz Ayşe'yle saklanacaksınız. Ee, arkadaşlar e, bu modu saklambaç oyunlarımızda açabiliriz. Ve e, bu mod telefonumuzda var. Onun için böyle her yeri görebiliyorsunuz. Eğer bu modu açmasaydım sadece şu e, bebeğin bitişindeki yeri görebilirdiniz. Neyse. Hadi. Saklanın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm sağım sobe saklanmayan ebe. Perdelerin arkasında olabilirler. Yok. Ah ah sıkıştım. Tamam. Yok. Yok. Şunun arkasına çok saklanıyorlar. Ben oraya gidip bakacağım. Yok. Aha sizi buldum. Ee, yok. Başka nerede olabilir? Şuraya bakmadım ben sanki.
Ama zaten.
Buldum sizi. Buldum. Yavaşın yavaş. Hadi gelin bakalım. Ben kazandım. Gene ben sayıyorum. Sayıyorum. Bu sefer arkadaşlar sizi görsün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Abla ya saklanamadım. Geri sayıyorsun, kaybettim.
Oo, tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm sağım sobe saklanmayan ebe. Ayşe'yi buldum. Ayşe'yi, Ayşe, Ayşe'yi. Buldum Ayşe'yi.
Evet. Gezelim, tozalım. Gezelim de tozalım. Gezelim, tozalım. Gezelim, tozalım bakalım. Bunun arkasına bir bakalım. Yok. Bir masanın altına bakalım. Yok. Aha şimdi sizi bul. Yoklar. Siz yoksa burada mısınız? Siz burada mısınız? Buldum sizi, ben kazandım.
Ben söyleyeceğim.
Sobe! Ben ilk önce dedim.
Sen, sen gene sayıyorsun.
İyi tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kesin buradadır bu sefer. Bak bu sefer kesin. Hayır. O zaman kesin şuraya saklamışlardır gene. Arkadaşlar artık yatay tutacağım. Çünkü e, şöyle tuttuğumda evet her yer alınıyor ama böyle daha çok yer alınıyormuş. Bunu fark ettim. Yoklar. Bu perdeye bakalım. Yoklar. Şu dağılmış gibi sanki.
Baba.
Ha? Orada bir kafa mı gördüm ben? Sobe!
Sen söyle. Sen söyle. Sen sayıyorsun.
Hayır, ben seni sobeledim. Dur, yavaş say.
Tamam.
Dur bak küserim bak gerçekten. Hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Ayşe'yi buldu. Bakalım. Hadi be, çok ağırdı her yerim. Geliyor. Ah geliyor.
Tamam teyze, ablamı arıyoruz.
Be! Gidip sobeleyeceğim. Çabuk gel gel gel. Gel Ayşe.
Tabii.
Sobe.
Nasıl? Ben mi sayıyorum?
Evet. Ben sobeledim çok güzel.
Peki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm sağım sobe saklanmayan eve. Na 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 na. Vay. Na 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 na. Sizi buldum. Sus sobe. Sen sayıyorsun.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Sobeleyeceğim. Sobe.
Ama sen sobe.
Sobeledim. Sen de.
Sen de.
İyi tamam tamam hadi tamam. Tamam hadi ben de tamam. Tamam hadi. <laughs> Hadi bir tur daha sonra bitsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm sağım sobe saklanmayan eve. Şurada almış mı? Hı. Ah, buradasın.
Baba.
Ah, o ses. Bakalım bakalım. Sizi buldum.
Ama ya, ay, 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 çok üzülmez ama.
Hadi.
Bye.
Tamam. Evet arkadaşlar bay bay diyoruz.
Bye bye.
Hepinize
Like atmayı unutmayın ve ab- abone olmayı unutmayın.
bay bay. Ayşe bay bay.